Yani karım iki aydır bu halde doktor bey. Ne konuşuyor, ne gülüyor, ne etrafında olup bitenle ilgileniyor. Böyle milletvekili gibi melül melül bakıyor.
Efendim, karınızın fiziksel olarak hiçbir rahatsızlığı yok. Sorun ruhsal. Karınız şeye girmiş.
Neye girmiş?
Depresyona.
E nasıl çıkaracağız onu oradan?
Onu kendi dünyasından çıkarıp aramıza getirmek için bir şok lazım. E modern tıp da bir yere kadar tabii. Ondan sonra katırla devam edeceksiniz. Yani size tavsiyem karınıza şok.
Şok teşekkür ederim doktor bey. Şok sağ olun. Hadi canım gidelim gel. Gel canım. Gel. Allah kimsenin başına vermiyor. Gel.
Bilirsen mi senden niye küsmüşem?
Songül hayatım. E, gelin kızım. Gel, gel canım. Gel, gel, gel yavrum. Gel canım, canım. Songül. Ne haber hayatım? Bak sevgilim tanıştırayım. Bu Belma, bu kırmızılısı Deniz, bu göbeği açık olan da Şirvan. Bunlar artık bizim evde yaşayacaklar. Yani bir başka deyişle senin üstüne kuma getirdim. <laughs> O uyuma lan, kuma getirdik diyoruz ya. Ana hiç tınmıyor karı. Acaba soyunup öyle mi gelseydik? Of neyse kızlar bir işe yaramadı kusura bakmayın.
Ya hayır abi, keşke soyunmasaydık ya. Bacaklarım bacaklarıma deyince huylanıyorum be. Üf.
Lan ne biçim konuşuyorum ben sanki çok meraklıyım senden bir yatağa girmeye. Allah.
Aa, şimdi gücendim yani ha. Benim ötekilerden neyim eksik? Hem yatağa sokmadan önce az dil dökmemiştin bana.
Lan sus çarpacağım ağzına bir tane. Meraklısıyım sakın kahvede mavede bahsetme. Adamdan bir yatağa girdim diye lan. Oğlum modern tıp tıkandı, tıkanıklığı açmaya çalışıyoruz. Hadi sarıl bana da çağırayım karıyı. Songül! Gel canım bak gel ne göreceğim bir yaşına daha gireceksin gel. Sarıl sarıl. Songül! Yavaş lan. <laughs> Hayatım bak hem de bizim yatağımızda. Hem de bir erkekle. <laughs> Hem de en yakın arkadaşımla Cemil'le. <laughs> Şok oldun değil mi? Puh değil mi benim erkekliğime? Puh ikimize de. <laughs> Puh al bakalım hadi. <laughs> Şok oldun değil mi yavrum? Hadi şok ol. Şok ol lan. Olmuyor lan. Ş- şok, şok yavrum. Şok lan. Bu da bir işe yaramadı. Çık hadi yataktan lan. Çık hadi çık.
Eh, tabii işin bitince bir kenara at. Ah siz erkekler siz.
Ulan şimdi bir tane çarpacağım şok olacaksın ha. Lan RTÜK de bir şey zannedecek. Kalk git hadi.
Hadi be.
Şok olsun diye yapıyoruz biz bunu. Ya yok abicim yok. Yok diyorum sana ya. Allah delirtme adamı ya.
Marsilya oğlum, Marsilya.
Ya karış. Nuh diyor. Ana bu ne demiyor ya? Çırılçıplak dolaştım mahallede. Nü. Üşüttüm. Bir haftadır grip yatıyorum.
Allah kahretmesin.
Çok yaşa.
Gene de karıyı şaşırtamadım, şok edemedim ya.
Peki abi şöyle filmlerdeki gibi böyle şak şak iki tokat aşk etsen ha, belki o zaman şok mok olabilir.
Tokat yemeye alışkın oğlum, o da şok etmiyor onu ya.
O zaman alışkın olmadığı bir şekilde yapmak lazım. Bak aklıma bir şey geldi.
Bilirsen mi senden niye küsmüşem? Bilirsen
E, canım Songül, ben var ya ben he, bak artık seni hiç dövmeyeceğim. El sürmeyeceğim vallahi. Pıtık pıtık yok sana. He. Seni el değmeden bundan böyle battal dövecek. Gel battal. Heh. Allah düşmanımın başına vermesin. Battal halledecek seni. Şok oldun değil mi? <laughs> Hadi şok ol lan. Hatırlamayacağım. Olmuyor. Şimdi battal biraz ısınsın, seni halledecek. Hadi battal. Üf, şok oldun değil mi? Nasıl kırıyor? Şok olsana lan Songül. Lan sen de çok oluyorsun ya. Ya düşünsene o taş senin kafana bir inse ne olursun bir düşün. Bak şimdi bak masaya ne yapacak. Hadi battal. Üf, masaya bak. Ya susma Songül, sustukça sıra sana gelecek. Oh, selamünaleyküm.
Oo, hoş geldin.
Ne oldu o iş? Ya hiç
Ne oldu o iş ya?
Ne oldu abi, ne oldu?
sorma, hiç sorma, hiç sorma. Ne olacak ya?
Söyle anlat bakalım ha.
Herif bütün evi kırdı, döktü, taş taş üstünde bırakmadı.
He.
Karı gözünü bile kırpmıyor ya.
Allah.
Of. Songül. Ana evin haline bak. Ulan etrafı şey götürüyor. İki dakikada bir temizleyeyim şuraları ben. Tüh Allah'ım yarabbim. Songül! Songül! Temizliği bitirdim, bütün işleri yaptım. Sana da yemek yaptım. Gel de bir iki lokma bir şey ye. Hadi canım.
Aman Allah'ım.
Kız ne oluyor? İyice kafayı mı yedin?
Bu yemeği sen mi yaptın?
Sabahtan beri çalışıyorum. Başka kim yapacak?
Şok. Şok oldum vallahi. Sen bulaşık, yemek, ütü, şok.
Aha, o kadar numara çevirdim, gık demedin. Bu basit şeylere mi şok oldun yani?
O basit dediğin şeyler benim için bir hayat. Biraz da olsa bana değer verdiğini bilmek isterdim.
Yani ot gibi yaşıyordum, sonra da bitkisel hayata girdim diyorsun. Bu muymuş senin depresyona girmenin sebebi?
Az mı Hayri? Azıcık da olsa senin bana değer verdiğini bilmek istiyordum.
Bunu ben de bilmiyordum. Sen öyle uzaklara uzaklara dalınca anladım. Hadi gel beraber baş başa bir yemek yiyelim.
Sometimes I get a good feeling. Yeah.